Arçelik kurutma makinesini tekerleklerini değiştireceğim. Bunu göstermek için çekiyorum. Sen şunu tut böyle. Tut. Şöyle sağlam tut, düşmesin. Şurada bir onluk vidamız var. Bunu lokma koluyla söküyoruz veyahut da böyle lokma tornavidayla. Şuradaki somunu alıyoruz. Bir tane şöyle tahta işimizi görür. Şu köşeden sacı ezdirmeyecek şekilde öne kastırarak eski tekerleği alıyoruz. Şöyle bir pulu var. Bunu koyuyoruz. Bunu yap koymazsak ses yapar. Aynı şekilde yeni olan tekerleği yerine yerleştiriyoruz. Ahşapta kastırdığımız için bir şey olmaz. Tekrar somunu takıp sıkıyoruz ve bu tekerlekten bir tane de arka tarafta var. Sonra tam tersi yöne yatırıp onu da sıkıştırıyoruz, bu kadar.